Ve yine Nara'nın evinde güzel bir gün. Zaten her zaman güzel bir gün olur. Aa.
Hı? Ben bile öyle bir çığlık atamazdım Apache. Neler oluyor böyle? Annemin tüyü kayıp. Bu sabah baktım ve annemin tüyü kayıptı. Neler oluyor? İyi de Apache'nin annesinin tüyünü kim neden çalsın ki? Bilmiyorum ama öğreneceğim kirpi kafa. Hı? Bence isim takma konusunda biraz daha çalışmalısın Nara. Biliyorum.
Bu gece neler olmuş bakalım.
Hava karardığına göre araştırmalarıma rahatça başlayabilirim. Ha? Yeşil bir kuş tüyü. Bu benim ilk ipucum olabilir. İlk şüphelimizin adını söylüyorum. Şüphelimiz Lili. Sen neden bahsediyorsun? Hmm, bu olabilir mi acaba? Dinle Nara. Apache'yi seviyorum ve annesine ait olan özel bir şeyi alamam. Aa. Hmm. Oy. İpucu tüyüm yere düşünce toz oldu, olamaz. Yıkayalım. <gasps> Apache'nin annesinin tüyü yeşile boyanmış.
Aslında Apache'nin annesinin tüyüne neler oldu? İşte asıl olay.
Resim yapmak için dışarıda çok güzel ve güneşli bir hava var, değil mi? Ha? Fırçam yok. Tabii ya, Apache'nin annesinin tüyünü fırça olarak kullanabilirim. Umarım Apache bana kızmaz. Oo, annesinin tüyünü yeşile boyadım. Neyse tüyü buraya saklayayım da Apache adını ara görüp bir şey demesin bana. Şşş, bu yaptığımın araya da Apache'ye söylemeyin, tamam mı? Aramızda sır olsun bu da.